Merak etme, annenle baban gelir birazdan, tamam mı?
Ayşe. Canım.
Anne, anne. Çok korktum, çok bağırdı bana. Anne.
Tamam korkma canım, buradayız biz.
Ayşe, vurdu mu herif sana?
Korktum. Ama bunlar polisten kaçarken oldu. Beni kucağından attı bir yere. Çok kötü başımı çarptım.
Benim çok acıyor mu? Merak etme tamam mı? Ben geçireceğim o yaraları. Hiç korkma sen tamam mı? Bak baban da burada. O adam hiçbir şey yapamaz artık bize. Tamam mı?
Yanımızda mısın artık? Gitmeyecek misin bir yere?
Tamam, korkma artık. O herif sana bir daha bir şey yapamaz, tamam mı?
Duydun mu Ayşe? Tamam mı?
Anne eve gidelim hadi.
Tamam kızım. Tamam bir doktorlarla konuşalım gideceğiz tamam mı?
Ben geldiğinizi bir doktor beye ileteyim. Ama bildiğim kadarıyla geceyi burada geçirecek küçük hanım. Düşerken bir kafa travması oluşmuş olabilir diye geceyi burada geçirsin demişti doktor bey. Geçmiş olsun size.
Sağ olun.
Sağ olun. Ben de gidip polisle konuşayım. Bu herifin durumu nedir öğreneyim. Tamam, gelirim sonra.
Kuzum benim.
Anne o adam bana çok bağırdı.
Efendim Nazım.
Ha. Nehir merhaba. Şey, Ayşe iyi durumda. Ona haber vermek istedim.
Öyle mi? Çok sevindim. Korkmuş mu çok?
Korkmuş ya. Çok korkmuş. Herif hırpalamış da zaten biraz. O da kaçarken düşmüş, kafasını çarpmış. Kafa travması ihtimaline karşı hastanede tutuyorlar.
Ah canım.
Nehir, benim birkaç gün yanlarında kalmam gerekiyor. Ama sonra hemen döneceğim İstanbul'a. Hem Nermin'le de konuştum. En kısa zamanda boşanacağız.
Nazım, onların sana ihtiyacı var.
Benim de sana ihtiyacım var Nehir.
Nazım, bizim artık bir araya gelmemiz çok zor. O yüzden lütfen sen de bu durumu zorlaştırma, olur mu? Beni de bir daha arama. Benim şimdi kapatmam lazım. Hoşça kal.
Nehir?
Ben hazırım. Hadi gidip şu kuyumcu işini bitirelim.
Nasıl yani?
Artık seni dinleyeceğim. Eski hayatıma geri dönüyorum. Nehir olmayacağım. Bence Aslı daha havalı.
Kesinlikle.